Merhaba arkadaşlar. Bugün Scannig Analizör alan taramamızda e, arazideyiz. Şöyle bir güzel bir yerleşim alanı yakaladık. Burada bir sinyal verdi cihazımız. Onun videosunu çekeceğiz. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi sinyal veriyor. Şimdi arkadaşlar teyit içinde şöyle bir dedektörümüz var. Dedektörümüze falan sinyal vermez. Bakın. Kesinlikle etkilenmez. Ama hedefin üzerine geldiğinde bu şekilde sinyal verir. Şöyle ben vereyim kamerayı. Şimdi arkadaşlar normal serbest tutuşta da cihazımız yön veriyor gördüğünüz gibi. Yön verir. Hedefin üzerine geldiğinde ise kapanma yapar. Az bir geriden çekelim. Anteni kıstığımızda ise böyle kısalttığımızda hedefin üzerinde dönme işlemi yapar. Antenimizi biraz daha açıyorum. Gördüğünüz gibi şu an ayarını ben noktalamak için kıstım. Biraz daha açarsam arkadaşlar bakın buralardan algılar. Bu şekilde. Şimdi analizör cihazımızı bırakıyorum arkadaşlar. Noktamıza tutalım. Sen nokta bulursan. Arkadaşlar saat var. Pointerimiz çalışıyor. Bakın yüzeysel metal olmadığını görün. Bakın. Çalışıyor pointerimiz. Kesinlikle yüzeysel bir şey yok. Kapatıyorum. Pulse cihazımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Derinde kütleli metal var. Kütle olarak metal var derinde. Bakın. Hiçbir sinyalimiz yok. Bakın. Tam alan taramamızın tuttuğu yer. Bu şekilde. Herkese hayırlı günler.